Ürünü yakamızda kullanabiliriz. Bunu iç cephelerde boya kestirme uygulaması yaparken aydınlatmanın yetersiz olduğu alanlarda rahatlıkla kullanabileceğinizi söyleyebilirim. Bir kıskacı yakamıza takıyoruz. Buradan kullanacağımız ışık seçeneğini tıklayıp uygulamaya geçebiliriz. Ürünü merdivenimize sabitleyip de kullanmamız mümkün. Şimdi görüldüğü gibi burası ışık yanmasına rağmen diyelim burada kestirme uygulaması yapılacak. Yetersiz bir e, aydınlatmamız mevcut. Dolayısıyla bu kestirme hattının netliği, yani sağlığını etkiler. Burada ürünümüzü kullanmamız gayet iyi olur. İyi bir sonuç verir. Mesela ledini açtığımız takdirde şöyle güzel bir kestirme hattına sahip olabiliriz. Güzel. Bu şekilde bununla güzel bir kestirme hattı meydana getirebiliriz. Çünkü boya kestirme uygulamalarında en önemli etkenlerden bir tanesi doğru aydınlatmadır. Ürünü merdivene sabitleyip e, çalışma alanımızı istediğimiz gibi e, aydınlanmış hale getirebiliyoruz. Diyelim e, su tesisat işi yapacağız. Ev altı vesaire. Şuradaki mıknatısını bir menteşeye getirdiğimizde sabitlenebiliyor. Böylece tesisat işlerimizi kolayca yapabiliriz. Ürünün üç tane farklı e, kullanım özelliği var. Bunlardan bir tanesi mıknatısla herhangi bir demir e, bir demire sabitleyip o şekilde çalışmak. İkincisi şu arkada bulunan kıskacı. Kıskacını da şöyle kullanıp sabitleyip kullanabilmek. Üçüncüsü ise o kancayı da yine şöyle tek elinizde ne yapabiliyoruz? Şuraya şöyle asabiliriz.
Ürün bu şekilde bir kutusu mevcut. Arkasını çevirdiğimizde özellikleri e, manyetik tutuş diyor. Klipsli paket. Pardon. Manyetik tutuş, klips, arkada tutaçı var. Ve e, I P X dört water resist, yani e, suya karşı direncinden bahsediyor. Bu da I P X dört değerinde bir su direnci mevcutmuş. Ben bunu zaten daha önce açmıştım. Açtığınızda şöyle geliyor. Bir de düğmesini buradan dışarıdan basabiliyorsunuz. Ve enteresandır. Normalde biz eskiden e, el feneri falan kullanırken elimiz bize şey derdi. Bunların içlerinde pil bırakmayın. Bu ürün de pilli. Ki erimesin filan yaz döneminde. Bunda öyle bir e, sıkıntı yok. Şirket bunu fabrika direkt e, içinde pillerle gönderiyor. O kadar mallarına güveniyorlar. Hatta burada tuş var, try me diyor, beni dene diyor. Buradan deniyorsunuz. on beş saniye filan yanıyor. İlk hiç kutusu açılmadan açtıktan sonra şu arkayı çeviriyorsunuz. Ee, burada ise pilleri diyor bir kere söküp taktığınızda diyor ondan sonra e, normal çalışmaya devam eder. Ama şu an ilk e, hiç daha önce kullanmadıysanız diyor şu an demo modunda her tuşuna basıp e, modları aktif ettiğinizde on beş saniye sonra bu lambalar sönecektir diyor. Nitekim ben de öyle yaptım. Tabii siz onu görmediniz. Burada mesela e, Q R kodu geliyor ürünün. Nebo'nun. Nebo'nun ürünleri aydınlatma konusunda çok başarılı. Bunların araştırmasını yapmıştım. Ürün üç yüz lumens. Ee, bir work light diyor, bir de spotlight diyor. Spotlight bizim standart el fenerli olarak bir bildiğimiz e, aydınlatma modlarından. Work light'ta böyle ledli bir e, aydınlatma sağlıyor bize. İşte bunların değerlerini vermiş. İşte üç tane kalem pille e, Spotlight'ta iki saat, Worklight'ta üç saat e, bununla çalışabileceğimizi söylemiş. Diğer için yüz otuz beş metre ve ikinci aydınlatma seçeneği için de led aydınlatma için de yirmi beş metrelik bir etkili alandan bahsediyor. Ürünümüz bu şekilde. Boyutlarına da gelecek olursak şöyle on bire dört buçuk, on bir santim şöyle, dört buçuk da bu şekilde. Yani yükseklik on bir santim, genişlik ise dört buçuk santim diyebiliriz. Ürün gövde kalınlığına bakacak olursak o da tam bir santim gelmekte. Düğmemiz burada.
Şöyle pil kısmımız da burada. Görüldüğü gibi piller de tabi yine Nebo marka. Oldukça kaliteli bir ürün olduğu belli. Elinize aldığınızda bunu size hissettiriyor. Bununla birlikte şöyle yine kancası mevcut. Kancayı asmak için kullanabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde katlanıyor. Buradan da şöyle bir tutturma aparatı mevcut. Mıknatıs seçeneğimiz mevcut. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle bir ürünü yapacağı tadilat uygulamalarında kullanmak isteyenler veya acil durumlarda böyle bir ürün almayı düşünenler için kesinlikle tavsiye edeceğimi söyleyebilirim.